Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Evet. Granny. Oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Ya, ikinci bölüm bu Granny'nin. Biliyorsunuz. Play. E, normalin bir hard değil mi? Hard dur. Hard'da Continue. Continue arkadaşlar. Ee, yarın da olimpiyat videosu gelecek. Dün Brawl Stars gelmişti. Yani duyuru Brawl Stars, bugün Granny. Yarın bugün Granny, yarın da e, olimpiyat, ondan sonra da Roblox. Olimpiyat mı diyorum? Roblox gelecek arkadaşlar. yirmi, heh, day bir, yani gün bir. Uyanalım bakalım. Boom. Evet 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 evet. Bom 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 bom. Kalk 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 kalk. Şimdi. Şimdi tamam. Şimdi ben buradan ilerliyorum, tamam. Açtım kapıyı. Sonra gel. Şimdi bakalım bir Granny uyandı mı? Merak ediyorum. Granny. Allah düşürdüm, kesin gelecek. Tamam, ben buradan durayım. Allah! Geliyor, çok hızlı, çok hızlı arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı. Çok. Yine çok çok. Gördü mü? Gördü değil mi? Evet. Arkadaşlar bakıyoruz. Görmedi galiba. Evet, yes be. Şu an ne kadar hızlıydı. Ben ne zamandır beri oynamadığım için zaten bayağı güncellemeler gelmiştir. Son güncellemeye de bakmadım. Direkt yükledim. Aslında Granny'nin Chapter iki var. Hem evde bir tane adam var. Bir de Granny var. Ben onu yüklemedim ya. Öyle. Onun da gelmesi isterseniz bu video on like. on like gelirse bu videoya Granny Chapter iki gelecek arkadaşlar. E, olimpiyat videosunda sizlerden çok seviyorsunuz. Ona da yirmi like bekliyorum. yirmi like gelirse bir sonraki bölüm gelecek.
Olimpiyatta dördüncü. Şimdi ben hala burada duruyorum. Kalkayım mı? Ama tam biraz vakit geçsin mi ya? Neyse ben kalktım abi. Kalkmışım. Şimdi bu deli nerede? Demiyorum, bu çok hızlı yine ya. Yine çok hızlı. Ben hemen hiç riske girmedim, saklandım buraya. Hiç riske girmedim, saklandım. Abi gördüm ya. Bom. Day bir bitti yani day bir, yani gün bir bitti. Bakın. Ee, şimdiki saat orada on bir yirmi dört değil. Normalde on dört yirmi dört saat yanlış tablet. üç saat yanlış. Hadi bakalım. Devam edelim. İkinci gün. Abi şimdi bu kilitli değil mi? Yo. Abi neresi? Ha tamam. Tamam burası kilitli. Neresi kilitli oğlum? Eskiden orası kilitliydi. Evet arkadaşlar, eskiden burası kilitliydi. Eminim burası kilitliydi arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun orada? Niye risk alıyorum ki arkadaşlar? Ben niye risk alıyorum ki? Ben Profe'de daha iyi oynuyorum ya. Profe'de. Şimdi day üç. Day üç yani gün üç. Reklam verdi ya. Reklam verdi. Durdurayım mı? Yok zaten. Arkadaşlar. Heh, şunu şu çıkmış ya. Niye bakalım? Çarpıya da basalım. Day üç arkadaşlar. Gün üç. Üçüncü gün. Bakalım. Biraz kaldı mıyız? Yok, dört ve beş değil, değil mi? Üçte hafife andırmayalım. Yok yok. Ama dörtte işimizin bittiğini söyleyeyim size. Ne? Ben hiç buralara gelmedim ya. Ben şu an pense gö bakın ben onu kaçmaya çalışmıyorum. Amacım farklı bir şey, size söylemeyeceğim. Amacım siz anlayanlar yoruma yazsın. Deyin ki bu videolar online gelirse Granny Chapter iki evde hem Granny var bir de adam var. Onu oynayacağız arkadaşlar. Like, bol bol like arkadaşlar. Abone de olun tabii. Nerede oğlum, bu gelmedi ya. Granny ya. Çok sıkıcısın. Çok sıkıcısın Granny. Ha, bir şeyler mi düşüreyim ya? Şuralar. Ha, onu da mı kaldırırdınız siz ya? Eskiden buralarda bir şey vardı. Bir dakika.
Bak. Yoksa o şurada mıydı arkadaşlar? Ha, buradaymış, buradaymış. Ha, çok yukarı. Heh. Aynen çıktık arkadaşlar yukarı. Oo, ne oldu? Ne yapıyorsun lan? Kaç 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 kaç. Tamam. Ve kaçtım. Neredesin Granny? Nerede kaçtım ben, burada saklanacağım şimdilik. Ben şimdi burada saklanacağım. Güzel. Biraz ne oldu? Ben kalkayım, tamam. Sıkılmaya başladım. Aha, çekiç. Bir dakika, biliyorsunuz bu hard, yani zor. Penseyi alıp buraya kessem. <gasps> Ya. Tövbe tövbe. Neyse, çekiç aşağıki katta. Okey, şimdi başlıyorum, tamam mı? Başlıyorum. Ekran böyleyken başlıyorum. Tamam, ciddi oynuyorum. Tamam. Geçemek geriden. Sen bir çık oradan Granny, bir çık. Gel lan gel. Lan ben hiç buralara gelmedim değil mi lan bugün? Gel gel. Gel biraz oyun oynayalım. Ne güzel sen de oynamak. Pencereden bile kaçmadım arkadaşlar. Ben niye pencereden kaçmadım ya? Biraz daha eğlence olurdu. Neyse arkadaşlar, tamam. Hocam ben şeyi merak ettim şu an. Ya bir git ya sen verip verip durma ya. Çık şunu. Lan bassana. Düş. Heh. Hayır ya. Day bir hocam. Day beş the last high. Tamam. Arkadaşlar ne olacağına bakalım mı? Tamam. Ne? Ya. Granny. Gel. Çok hızlı gidiyor ama ya. Ben de telefonda niye oynuyorum tam. He, ben niye hızlı gittiğini anladım. Ben çözdüm. Ya bırak ya. Orası kilitli ya zaten, ben niye açmıyorum? Hoca ben çözdüm. Bakın burada yenilenme var mı? Sahnelerinde yok, ben oradan aşağı atacak değil mi?
Ta. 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 Bum. Bum. Hayır. Tok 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 tok. Tok. Oh. Hayır. Boom. Game over. Arkadaşlar bugünlük burada video sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.